Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl sertleştirilmiş cam yapılır onu göstereceğim. Yani arkadaşlar ilk önce şöyle eğitim sürümü açtıktan sonra sizlere elementler gelecek. Bir dakika. 64 tane bor. Ok. 64 tane oksijen. Sonra A L bir de 64 tane alüminyum ve cam lazım. Arkadaşlar ilk önce buraya 3 oksijen, 2 alüminyum koyun. Ben 3 tane alayım. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Sonra yine 3 oksijen ve 2 bor. Sonra eşya yapma masasına gelin. Buraya böyle borları yerleştirin. Bir dakika, ben bir tane daha bir alayım. Yok, burada. Evet, şimdi şöyle yapın. Buraya da aynı şekilde. Böyle gördüğünüz gibi orada büyük hediye. Bir sürü sertleştirilmiş cam oldu. Tamam, aldım ben sertleştirilmiş camları. Ben kuzenimle beraber burada hayatta kalma oynamıştım. Bakın. Arkadaşlar bunun tek bir özelliği var. Bakın. Şimdi. Kırılmıyor.
Kırıldı da elinize geliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videosu bu kadardı. Umarım bu videoyu izlemekte zevk almışsınızdır. Hepinize bay bay.